Bir yanımızda hayat, bir yanımızda ölüm, bir yanımızda gerçek, bir yanımızda düş. Fakat biz bu şehrin masallara sığınan çocuklarıyız. Karanlık tren istasyonlarında aydınlık düşler gören, gözlerine yol hikayeleri yazılmış ve ayakları yollara vurgun çocuklarız. Geceleri hep yalnız uyuduk belki. Belki gölge annelerin anlatmadığı masallara özendik. Yalan bir sevdanın izine düştük. Fakat, fakat olmayan babaların ayak sesleri gerçekti. Seslenişimiz, rüyalarımız ve yalnızlığımız gerçekti. Bir kez görmek istedik, sadece görmek. Fakat yollar uzundu, şehirler puslu. Sonra gerçeğin adamları kırdılar gönül sırçamızı kaç yerden. Zorla büyüttüler, incittiler. Saçlarımız dağıldı sonra. Sonra her yerinden dağıldı masallarımız. Gam pazarından gam aldık heybemize, gözlerimize hüzün, ömrümüze sükût. Eğlenen dünyanın gerisinde tıpkı bir ihtiyar gibi için için ölen atlara ağladık. Yitirdiklerimize. Artık kimselere söz etmedik sevdamızdan. Masalları sır edip içimizde sakladık. Fakat yürümekten vazgeçmedik. Vazgeçmedik yoldan, kendimizden ve aşk. Aşk. Karanlıkta bindiğimiz kayıktır. Başa gelecekten korkmamaktır. Aşk bizi sınırların ötesine taşıyandır. Ve sevdaların sımsıkı sarıldığımız ağaçtır ilk aşkımız. Bizi hikmete ulaştıran varlığa ve kendimizi. Aşk. Başta da sonda da aynı hikayeyi anlatmak, aynı masala inanmaktır. Şimdi ey şair, ey ölümün içinden hayat devşiren, masalların içinden erkence göçen, bağırsan melekler ordusu dışında kim duyar sesini ve bir çocuktan başka kim alkışlar garip kalmış şiirini?